Oyununu iyi görebilmek lazım burada.
Ya İngiliz zaten başlı başına.
Bakın ben size çok çarpıcı bir şey söyleyeyim.
Allah'ım, her programda İngilizler.
19 Nisan, yok özür dilerim, 24 Nisan 1919. İngiliz hükümeti karar alıyor. Anadolu'da bir Türk hükümeti kurulmalıdır diye. 24 Nisan Anadolu'ya daha Mustafa Kemal çıkmadı. 19 Mayıs'ta da Mustafa Kemal çıkacak.
19 Mayıs.
Ve Mustafa Kemal lider olarak çıkarken kaç kişiye İngilizler şey vermeyecek, oraya geçiş izni vermeyecek, gidiş Mustafa Kemal'in vizesini onayacaklar başta olduğu zaman. Bunlar
Ankara'daki İngiliz Birliği lafı geçince diyorlar ki hoca da bunu mu ima ediyor?
Hayır hayır canım. Belli yerlerde şey var. İngiliz birlikleri var.
İngilizler var.
Bunlar zaten daha, bakın savaş yok. Şunu anlamıyorlar. Bir savaş yok Türkiye ile İngiltere arasında. Bir barış var. Barış uygulamayan bir komutanlar silsilesi. Bunlar asi olabilir. Çünkü sadrazam şey yapmış. O yüzden meşruiyet oradan kaynaklanıyor.
Sadrazam ve saray barışı uygulamaya
Yahu tabii ki teşne.
teşne ama
Ya Kurtuluş Savaşı'nı biz aslında Ankara Yunanistan'a karşı vermiştir. İngiltere karşı diplomatik olarak vermiştir. <laughs> Fransa ve İtalya, özellikle İtalya hemen çekilmiş. Rusya desteklemiş. İtalya bir süre sonra silahlarını bir olarak çekilmiş. Fransa'da bakınca hatta Beyrut'tan o komiser, yüksek komiser Georges Picot geliyor. Bu Sykes-Picot'un şeyi görüşüyorlar falan. Sonra Bouillon var. Onlar yani Atatürk'le dost oluyorlar neredeyse. Fransa'da bir yerden sonra desteklemiştir. Dolayısıyla o ajan olacak olsa da İngilizlerin ajanı olmasına gerek yok. Osmanlı İmparatorluğu zaten yıkılmıştı. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkıldığını kabul etmek istemeyen de padişaha laf söyletmemek istiyor ama yıkan da padişah değil. İttihat Terakki'ydi zaten.
o zaman İngilizler İstanbul'dan niye tek silah atmadan gittiler?
Ya çok basit. Ha, onu da hemen açıklayayım. İngilizler, Fransızlar niye gitti? Doğru soru o.
Fransızlar niye gitti?
İrlanda ne zaman bağımsız olsun olmuş baksınlar. Kendi eliyle aldı Irak'ı Mırak'ı niye İngiltere kurdu baksınlar. İngilizler buraya gelmiş, burada bir rejim şey yapıp gidiyor. Ne yapacak İstanbul?
Gidiyor.